Vay. Bu tarafa gel.
Biz detaylı finansal analizimizi yaptık. Önerilerimizi size sunmuştuk. Anlaşma tamamdır bizim açımızdan. Detayları uzun uzun konuşuruz tabii ki. O zaman ortaklık işlemlerine bir an önce başlayalım.
Tamam Necip Bey, hayırlı uğurlu olsun. Tabii bu arada değerli yatırımcımız Özdemir Bey'le de bir an önce tanışmak isteriz.
Kendisi sağlık sorunları sebebiyle bir süreliğine daha yurt dışında Adnan Bey. Münzevi bir hayat sürmek istiyor. Ama tanışma talebinizi elbette kendisine ileteceğim.
Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Özdemir Bey kim? Gerçekte böyle biri var mı?
Var tabii. Karşında. Aslında kendisi yurt dışında yaşayan bir milyoner. Sen de onun vekilisin. Yani beni sen temsil ediyorsun.
Gel Sinan.
Beni çağırmışsın, hayırdır?
Geç otur oğlum şöyle.
Yok iyi böyle, sağ ol.
Babalar oğullarına küs kalamaz oğlum.
Öyle mi? Evlatlar kalabilirler ama unutma.
Sinan, anneni korumak istemeni çok iyi anlıyorum. Ama bu bizim aramızdaki bir mesele. Biliyorsun karı koca arasına girilmez derler. Çünkü gerçekten orada ne olup bittiğini kimse bilmez.
Baba hadi sadede gel hadi. Açma şu mevzuyu da canını sıkarım.
Pekala. Otel inşaatına yeni bir ortak aldık. Buralara yatırım yapmak isteyen birisi. Paraları var.
Güzel, hayırlı olsun.
Güzel olan işimize hiç karışmayacaklar. Yani bu da demek oluyor ki bütün sorumluluk sende olacak. Top sende. Hadi bakalım göster kendini.
Nasıl? Anlamadım.
Gel. Gel bakalım. Şöyle otur buraya, bu koltuğa. Hı. Otur benim koltuğuma. Artık patron olmaya alıştır kendini. Bu otel işinde bütün sorumluluk senin olacak Sinan. Burada da yönetim kurulundan aldığımız yetki belgesi. Planlarını yap, hazırlan. En kısa zamanda da seni ortağımızla tanıştıracağım. Sonrasında konuşuruz. Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Biraz daha ara bakalım Adnan Beyciğim. Çatla azıcık meraktan.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Komşum, hoş geldine gelemedik vallahi. Az ileride oturuyorum da şu beyaz evde. Hayırlı olsun yeni eviniz.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Tatlı yaptım da yeni komşuma da getiriverem dedim.
Ya bu ara canım inanılmaz tatlı istiyor biliyor musunuz? Hamileyim de.
Öyle mi? Maşallah maşallah. Allah tamamını erdirsin.
Amin, teşekkür ederim.
Evi bildin şimdi. Bir şey lazım olursa hiç çekinme. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. Hadi afiyet olsun.
Sağ olun.
Vallahi teslim ettim tatlıyı. Çoktan yemiştir.
Konuştuğumuz gibi yaptın değil mi? Güzel, çok güzel.
Kalp Yarası ATV'de.